Verirse Allah onu beğenir inşallah.
Trabzon Fırıncılar Odası Başkanı Davut İlik'in babası Ahmet İlik, 88 yaşında hayatını kaybetti. Ahmet İlik'in cenazesi, İskenderpaşa Camii'nde kılınan namazın ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze törenine Trabzon Valisi Aziz Yıldırım, Yomra Belediye Başkanı Mustafa Bıyık, TTSO Başkanı Erkut Çelebi, MHP Trabzon İl Başkanı Tolgay Sivrikaya, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Faruk Kanca, AK Parti Trabzon İl Başkanı Sezgin Mumcu, AK Parti Ortahisar İlçe Başkanı Doktor Seyit Hisoğlu ile çok sayıda vatandaş katılarak İlik ailesinin acısını paylaştı. Bizler de Kadırga TV ailesi olarak merhum Ahmet İlik'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz.
Yolu açalım da yavaş yavaş, acele acele.